Zümrüt ve Elmas hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar vlog 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. İkinci serimizi çekiyoruz yani. Arkadaşlar normal vlog çekeceğiz. Daldarı yedireceğiz. El beslemesi yapacağız. El alıştıracağız. Normal arkadaşlar. İlk öncelikle daldarı yedirelim. Normal. Arkadaşlar daldarının fiyatını açıklamada bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi normal böyle dalları yediriyoruz. Gel. Şimdi. Şimdi sıra bunda. Yan yana durdum da yiyin. Heh, tamam böyle iyi. Arkadaşlar ele besleme nasıl yapılır? Arkadaşlar elinize koyuyorsunuz normal. Sonra dalları yediriyorsunuz. Ama elinizde alışması gerek. Öyle çıkartalım, yedirelim. Normal. Arkadaşlar ben hala elimi alıştırmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ele alıştırma nasıl yapılır? Perdenin arkasına geçip uçmamaları için perdenin arkasına geçin. Oradan da el alıştırın. Orada yarım saat 15 dakika durun yeter. Her gün bunu uygulayın arkadaşlar. 1,5 aya kadar. Zaten 1,5 aya kadar alışırlar. Maşallah maşallah Godzilla gibi. <laughs> Ben şimdi böyle alalım. Ye. Heh. Sen bitirdin mi? Böyle ikiye böleyim. Böyle ikiye bölelim. Böldüm. Böyle yiyin. Arkadaşlar en sevdikleri yem daldarı. Açken bile yiyorlar arkadaşlar. O kadar seviyorlar. Ahşapı mı yiyorsun? Daldarı mı yiyorsun? Belli değil. <laughs> Arkadaşlar diğer hafta arka arkaya video atmadım. Çünkü arkadaşlar kamera bozuktu, tamire götürmüştüm. Ondan dolayı videoyu çekemedim arkadaşlar. Gel şuradan. Şimdi arkadaşlar normal böyle elle oynatalım. Şöyle. Arkadaşlar çık kelimesiyle alıştırın elinizi. Böyle çık çık böyle falan alın. Böyle falan alın arkadaşlar. Alışırlar. Takla atmayı da öğrenirler. Arkadaşlar kafesimizin tanıtımını göstermiştim arkadaşlar. Sadece yeni yemler aldım. Sadece yeni yemler aldım. Burada mavi. Eski yemler de eski kafesin yemlerini buraya koydum. Çünkü boyamıştım ya mavi. Bir de şu suluğu aldım. Mavi suluğu aldım. Şimdi kuşlarımızı alalım buradan. Gel. Çık çık. Tamam. Sen de çık. Sonra bekleyin. Çıkmasını bekleyelim. Hatta beklemeyelim. Hemen şöyle alalım. <laughs> Yere gitti. Çık. Normal oynatalım arkadaşlar böyle. Bir de böyle bir tane dal yaptım arkadaşlar. Eski dal normalde. Eski dal ama ben karton alttaki karton büyüktü. Onun için kestim yanlardan böyle koydum. Arkadaşlar normal böyle. Kamerayı içeri sokmaya çalışacağım arkadaşlar. Girebilirse girdireceğim. Şöyle. Giremiyor arkadaşlar. Arkadaşlar vlogumuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.